Can't get no sleep.
What's up? Hello guys.
Ama gözünün oynayayım.
Kardeşim. Dini inancın var mı?
<laughs>
Aa, elhamdülillah.
Dini inancın var mı?
Elhamdülillah. O nasıl soru?
Tamam sus.
O nasıl soru? Tövbe tövbe. Sip abi gel.
Oğlum bıçak çok iyi ya.
Sana atıyorum smoke, neredesin?
Beyler song offline.
Al abi.
Vermi Playman, Ajel.
Al. Aa, pardon. Şey attım, bomba attım.
Sipo seni go.
Aa, mole atsana, mole atsana bana mole.
Oğlum oyun ekranı yarrağım gibi niye?
Al abi.
Yo yo.
Çok mu küçük?
Ananı sikim ya.
B B B B B B.
Sip abi sesin gelmiyor ha.
B mi?
B B B B B.
Konuşuyorsa.
Sipi sesin gelmiyor. Amın çocuğu.
Gerçekten Ali'nin konuşmadan bombaları atacağını düşündünüz mü?
Adam yere bir adam yere buraya.
Ben düşündüm ve attı. Ali bugün win istiyor.
Gel.
Aynen öyle. Bugün win. Win günü.
İçerideyim.
Ananın amına koyayım, adam random mermi atıyor.
0 3 5 5 6 0 8 bomba kurdum.
İçerideyiz.
Yaktı beni amına koyayım boğaz.
Adam yakın sol gelmiş.
Kanka siz ne yapayım anlamadım şeyi.
Çok iyi be. Sip abi aldı.
Güzel.
Helal.
Oğlum bunlar ne?
O? O şaka.
Bambelo.
Bu ne
Ananın amına
Çok iyi.
Ananı
oğlum?
koyayım.
sikeyim. Sen şaka mısın?
Sip abi çok iyi. Sip abi çok iyi.
Oğlum nasıl aldın bunu
Bambelo.
Bursa'nın gururu.
aldı?
Free abi free.
Ananı sikeyim.
Bursa'nın gururu.
Bas. Yo.
Bursa'nın gururu Sip abi.
Sana ne dedim?
Free free.
Adamlar adeta bir bok.
Abi sana ne dedim? Bugün kendime dedim ki iyi hissediyorum.
Vay ananı sikeyim. Yeter lan yüzü.
Bursa'nın gururu ya. Aslanım
Bursa'nın
Ali yeter
benim ya.
gururlu.
yalama Ali. Ali yeter yeter de yalama amına.
Abi sus, sana ne amcık, bizim Ali ile
Ayos.
Tamam
Dilinde tüy mü var
aramıza girmesene.
abi sen de lider gibi lidersin.
amına koyayım çeri gibisin yarram.
Tamam abi sakin ol.
Lider gibi lidersin.
Ali bomba al.
Livda gibi livda.
Abi en önde ben gidiyorum.
Ya Ali amına.
Bomba al.
Ama bombayı al dedin abi.
Bomba al Ali, boş yapma Ali. Orospu sözü ya. Böyle adamı bir uzunda. Adam bana fena vurdu.
Bomba aldın mı İslam abi?
Bomba attım henüz oğlum.
Sende ne vardı silah?
Topa bakıyor musun?
Kalaş.
Kiriçim.
Adam buraya
Toptayım.
Kalaş mı?
görebilir ha.
Ben Ivy'ye bakıyorum bak. Ivy'ye yılanladım.
Aleyküm selam.
Adam AK'yi almış.
Çok iyi.
La oğlum itemler daha yeni geldi ya almadım.
Olaf da o AK'li.
Öldü tamam. Helal lan.
Burada adam var galiba.
Oğlum.
Main'de.
Smoke'ta.
Helal.
Yani
Oğlum orospu adam bıraktı, bırak amına koyayım la kardeş.
Güzel.
Vallahi abi ya. 8 8'in amına koyayım 2 hatta.
Hayır aynı soruyu bir daha sorarsa seni banlayacağım. Bu yani mesajları.
Bana mı diyorsun?
Senin adın Kadir mi?
Bana mı diyorsun? <laughs>
He, Ali sandı.
Sipo.
Bana mı diyorsun?
Ali sandım.
Bana şey versene. İtem.
Ne canım?
Yani yere göre tam buldum.
AP atayım mı?
No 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 no. Bene ben aşko.
Beraş.
Ben aşko.
Beraş.
Bevaş.
Yazık yedik amına, ver sürümü.
Bevaş.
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 Bebaş, bebaş.
Beraş.
Koşuyorum.
Bevaş.
Beraş.
Koşuyorum.
Bodozamacır.
Önünüze flash attım.
Cır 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 cır. Oğlum durma durma. Ya Ali.
Tamam C4 sende.
Nasıl durma, adam yaktı.
Ya adamla orada iki var iki var.
Tamam ne yaptın?
Ya kanka aptal ya bu çocuk. İki var. Gir cır cır cır
Devam et.
Çok
cır
Öldü ikisi de gel.
iyisiniz abi.
cır cır.
Devam et.
Valla yan yana oynuyor. Oğlum böyle böyle sistemim var amına.
Kurdum ben direkt.
Arka geldi. Ben de sol.
Nasıl geldi?
Ne dolu?
O orospu geldi.
Kaan'ın reflekslerini test ettim.
Sadece Ali ölüyor amına.
Helal Türk.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Sen de öldün abi. Kaan abi ne yaptın?
Arka.
Lan yok ya.
Ses.
Oğlum önden atıyorum ki adamlar rahat bir şekilde girsin oraya. Helal güzel.
Helal lan
Gayet güzel.
Helal sana.
Türk. Helal.
Adam elmeli yok. Bunlar elmeli yok.
Oğlum adamın kafasına sıktım ölmedi lan. O öldü diye adamı iki kere bıraktım ha.
İzledim.
Beyler devam.
Abi acaba kafasına mı sıkmadım? Gözleri mi bozuk?
Ben AWP aldım.
Dur bak.
Spo.
Hayır, kafasına sıktın.
A tarafına girin.
Efendim abi.
Bodozuma. Bodozuma.
Ben AT2'ye bakacağım. Bak T2'ye bakacağım.
Tamam. Ali. Mal mal durma
AWP ile.
Evet.
O zaman okey.
bodozuma gir. A gir. Türü sen de aynı.
Tamam abi.
A gir.
Tamam tamam.
Adamlar 2 B yaptığı için avantajı kullanabiliriz. Gir. Spo buradan flash çıkar la.
Yolluyorum bro. I'm flashing.
Ya gir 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 gir.
Flashing. Flashing one more times. Ana roll up code. Nice.
Öldü.
Ya oğlum aptalım ya. Anasını sikeyim.
Nerede abi adam?
Adam backside backside.
Adam tırıl.
Backside.
Abi beni koru.
Backside'da adam. Tünelde falan değil.
Backside'da.
Helal
Öldü
Backside öldü
sağ.
o.
öldü.
Topa bak, topa bak.
Bakıyorum. Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Main 2 main 2.
3.
3 mü?
Arka üşüyor.
Oğlum
Main 3 main 3.
Ali arka üşüyor.
AP'si var birinin.
Ali ne yapıyorsun Ali?
bir
Tamam abi.
Geldi.
nasıl yardım etmiyorsunuz?
Tamam.
Oğuz Öztürk'te kim var?
Ali yardım et.
Oğuz Öztürk'te kim var? Bana söyle.
Ben.
Oğlum Ali mal ya.
Ali yardım. Kes. Kes.
Bu abi.
Adamın 500 tane mermisi var.
Kes.
Değiştiriyor amına.
Kes.
Arkan geldi ya.
Oğlum mermi gitmiyor. Sikerim he.
Ali yardım etti adama.
Mermi gidiyorsa orospu çocuğuyum ya.
Ya oğlum Ali izliyorum. Kanser oluyorum
Ali.
Ali.
vallahi billahi.
Ali main'den korusan beni
Ya oğlum oynamıyor vallahi
Abi çok heyecan yaptım.
alacağız round'u.
oynamıyor.
Çok heyecan yaptım. Çok heyecan yaptım.
Lan niye lan niye niye?
Çok heyecan yaptı. Ali niye heyecanlanıyorsun?
Adam bombayı kurdum. Ben bombayı kurdum.
Neden?
Bombayı kurdum sonra
Bombayı kovdun tamam, bombayı kovdun ama niye yardım etmiyorsun?
Bombayı kovdun.
heyecan yaptım abi. Sonra herkes öldü bombayı kurunca ben.
Heyecan yaptım diye.
Sen beni etti para durumlarını etsek Beraşko.
Para çok iyi, para çok iyi.
Mecbur.
Ben Mac'ten aldım.
Ben de mekan aldım.
Ya adam ağlar iyi ya. Ağlar iyi değil ki. Adam bana vurdu ya.
Ali sen de bomba.
Arkadan da hemen aşağı amına kodumun gavatları.
Üçü de oradan koşmuş oğlum evden.
Ha gördüm gördüm.
Evden değil lan, Ivy'den koştu onlar.
B.
Ivy'den mi koştu?
Evden yetişemez o kadar hızlı.
Bodozuma gir.
B mi?
Yok.
B la B.
B B yar yar.
B B B. Beyler eğer ki
Amına kodum yerine duran
Ay Ali.
B'de
anasını götünü sikerim ilerle. Oğlum ilerle lan malma bakma
Canı yok.
beyler bomba arkada kalsın, bombayı döndürtebilirim.
be amına. Kan yanında abi gir. Kan yardım et.
Kanka iki tane, iki tane, iki tane.
Bombayı al dön. Bombayı al dön.
Oo.
Ay amına koyayım, biz ne
Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ne bir denedik yarra.
yapıyoruz abi?
Oo, TH.
İsa abi de dedik.
Sanırsam ben olmayınca ölüyorsunuz gibi. Bir tık dikkat edeceğiz bundan sonraki
İsa abi dedik de ben.
İyi Ali iyi.
roundlarına.
Ben öyle konuşmuyorum. Ayıp ediyorsun İsa abi.
Aynen.
Ayıp ediyorsun.
Aynen.
Uy uşağım.
Eli al orospu çocuğum, hadi bakalım.
Uy uşağım kelesimi getir la.
Şam.
Beyler harbi saygısız orospu çocuğu ordususunuz ya.
Ne dedin Ali bir daha söyle.
Uy uşağım nelesimi getir la şu evden.
<laughs>
Ananı sikeyim.
R'siz şive. V'siz şive.
Aynen öyle.
Sipo sen
Pardon.
Rizeli Beyatı Öztürk.
Muran'da al. Envanterde pısakı vermezsem orospu sözcüğüm ha.
Yukarı gitti o, yukarı gelmeyecek.
O imkanı yok.
Bomba senin önünde. Bomba senin önünde abi.
Hadi sus. Sus.
Aa,
Lan ne Cassiopeia mı ya?
kafayı yiyeceğim.
Ananı sik.
O sesi verdin ha Sipo. Ananı sikeyim
Aa!
Aa
Ananı sik.
ya.
be. Enti
Ne güzel güzel
Oğlum bu
lan enti.
enti.
adamlar nerede bunlar?
Güzeldi.
Bombayı bırakıp nereye gitti amına koyayım?
Ne o mal mal.
Ben anlamadım ki adam amına gelmeni bekliyor orospucu.
Adam oynamayı bilmiyor ki. Adama dümdüz bildim mal.
Ben nasıl 245 hasar vurdum lan?
Helal lan Ali. Adamsın ha.
Hadi beni geçsin
Ya yukarı
Ben...
şunu.
gittim adamı da göremedim ya.
Beyler.
Ne abi?
Oyunu biraz.
Beyler hızlı ağa çıksanız, hızlı ağa çıkın.
Tamam go.
Bana bir tane flash atın.
<clears throat>
Bana flash droplayın bir
Atayım abi, neredesin?
Ben bekten al.
tane.
Al attım sana.
Ben de droplayamam.
Koş, durma, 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 durma. Türüç yakın sağdan koş adamların üstüne.
Ya ben gene mi ben öldüm?
Adamlar kör olacak. Bir tane daha kör edeceğim. Bir kere daha kör ettim.
Backside, backside, backside. Backside öldü.
Bombayı koy İslam abi.
Bir can. Bir
Olaf var, Olaf var. Olaf'ı
Bombayı koy
can backside.
bırakmayın.
İslam abi.
Ölmüş amına koyayım.
Backside öldü, backside öldü.
Olaf var, Olaf.
Oğlum adam biri sen yetsin mi?
Olaf nereye gitti lan?
Olaf. Ali vur ona AP Ali.
Adam geldi önüme.
Vuramadım, vuramadım. Çok iyisin.
Öldürdüm ben.
Körüm. Kör değilim.
Yavaş oyna, yavaş oyna.
Top girer mi? Pop girer mi ya?
Ha burayı kapatsam burada. Adam burada, adam burada.
Main mid. İki main, iki main.
Main 2. Bir tane daha
Helal Sip
Biri öldü, bir tane var.
var Emir.
abi. Çok iyisin Sip abi.
Helal.
Diğeri de Z'deydi en son.
Buradan canı yok.
Geldi side'da side'da side'da.
Geldi geldi geldi.
Ya vuruşa bak ya.
Serta. İnsan abi duymuyor musun?
Helal.
Helal.
Çok
Helal lan sana, adamsın
Nasıl aldık ben
iyisin be.
adamsın.
anlamadım. Bir şişe yaramıyorum ama o round'u alıyoruz amına.
Mutant vuruyor ya adam.
Helal güzel.
15-60 amına kodum mutantı.
Şansı yok.
Emir bir silah atsana.
Dolar varsa
Atarım abi.
Daha 6 anda 1520 hasar vurmuş.
yeri var ha. Oğlum oynayamıyorum. Vallahi oynayamıyorum. Dur. Isınamadım şey.
Beyler bu arada iyi yardımcısınız.
Adam
Hızlı.
Oğlum. Oğlum Ali'nin sıfır çırı var.
Oğlum Emir şu an tek başına oynuyor.
Oğlum Ali'nin sıfır çırı var.
ama senden üstünüm, ama senden üstünüm.
Abi büyük support, büyük support.
Ama senden üstünüm. Sonuncusu İsa abi.
Tamam abi
<laughs>
Ha.
ağla.
Yani buraya tutacaktım lan.
Hadi İsa abi. Yanıcı attı adam.
Gelemedim gelemedim.
Ben de gelemedim.
Ne oğlum, adam açıldı beni vuruyor lan beyler.
Beyler solunuzu öyle bir korudum ki sizi.
Oğlum bir dur da.
Ne oldu bloklama ya orospunun evladı.
Birini vurdum. Sana diyor İslam.
Oynamayı bilmiyorsa oturma buraya.
Sen miydin abi? Kusura bakma İslam abi.
Adam yok ki oğlum burada.
Ente.
Adam popta. Duvardan falan vuruyor ya.
O adam canımı buraya.
Gelmez. Sola bak.
Gelir gelir.
Benze gelir ya.
Gelir gelir İslam gelir gelir.
Benze buraya gelecek ya, yaz kenara bak. Bence hiçbiri gelmeyecek buraya, dur. Balgamını sikeceğim şimdi ha.
<laughs>
Kanka balgamlı al roundu.
Vay kardeşim amına koyayım kursağını sikerim şimdi ya, bir dur.
Bir daha şu roundu al lan.
Bir kere siksene hadi. Bir kere siksene.
Hadi daha İslam abi bu roundu alırsın la.
Ulan bir dur.
Hadi da mı?
Hadi.
<laughs>
Ali senin ağzına ne oldu oğlum?
Abi izleyiciler böyle konuşmuyor mu abi?
Hadi da.
Rizeliler.
Hadi daha.
Da.
Demiyorlar mı?
He.
Ee. Ee.
Kaan abi Zoom kodunun adı neydi lan? CL
Eğim yok CL eğim yok CL sniper en alttakini false yapacaksın.
CL Insinokası 0.
İslam abi bu roundu al ben ipneyim.
Aa.
Aldı eli.
El aldım el lan.
Eğer geçersem ben aldım eli.
Bu roundu al ben ipneyim.
Sipo nerede geldi o?
Abi biri solunda.
Solunda.
Tamam.
Geldi abi.
Hatta silah değiştirdi adam yakın sana.
Bomba atıyor bir yerde.
Öldün abi.
Ananı sikeyim.
Ana bize bomba attı ha.
Bomba çözüyor abi. Bombam var.
Büyük troll.
Yakın
Çok iyi.
Helal.
dibinde. Geldi yakın.
Yes be!
Helal lan.
Ali! Ali!
Ananı sikeyim.
Aa, yararlar
Ali!
Oğlum bu adam ne
ha.
İbni Ali, İbni
yapıyor?
Yararlar.
Ali.
İbn Ali, İbn Ali,
Oley.
Ali bir şey diyeceğim.
İbne.
Götünü ne zaman siktiriyorsun?
Kötün değil, ipneyim sadece.
Tamam ipnesin işte götünü siktireceksin.
Ya hayır ya İsa abi böyle bak başka
Ya hayır ya niye siktiriyorsun?
Ali ben düşük oyuncusu değilim ha.
birisi olsa kazanamazdın. Sırf ben ipne olacağım diye şey yaptın değil mi?
İslam abi kalaş atsana.
Ah.
Ama ben bir ipneyim.
Orospu çocuğa ne diye bak.
Orospu çocuğu Ali diyorlar.
Ananı sikeyim.
Orası sözü Ali diyorlar.
Ya hayır ya.
Oğlum beni AWP aldı. Kim aldı onu?
Ben
Sikerim ha.
Orospu çocuğu Ali aldı abi.
Orospu çocuğu Ali aldı.
ya ipne olduk ya İsa abi. Kazanmışım keşke.
Yani vallahi isteyerek yaptığım bir şey değil ha.
Biliyorum abi yanlışlıkla yaptım biliyorum.
Abim istemeden kılıç atıyor öyle bir adam.
Oğlum ben ne bileyim.
Gel. A'yı açtım.
Biri benim burada. Ana miktarı kanası sıksak buradan bak izi.
Bomba sen de Sipo abi.
Bak ayıma bak.
Kes.
Sadece ayıma bak.
Çok iyisin Sipo abi.
Bra.
Teşekkür ederim Ali'ciğim.
O buradan göstermesi ben oyayım.
Tamam nerede oldu belli amına.
Gösterecek.
Gel öldü İslam. Gel öldü amına koyayım gel.
Nasıl öldü kanka? Yani bırak da göstereydir ha.
Vurduk amına koyayım onu.
Sizin ben yollarınızı sikeyim ya.
Ya amına koyayım bu adam görmüyorum ya.
Ben de adam görmüyorum
İbni
Ben adam görmüyorum.
oğlum.
Ali, İbni Ali, İbni Ali, İbni Ali.
Abi tamam. Bu gençlik olan üstünden tamam. Tamam sakin.
Ali vurduruyor musun ne zaman?
Ay vurdurmuyorum.
Ali.
Ay vurdurmuyorum.
İslam abi smoke atman gerek. Yeşil tabelaya
Ali bu arada ya bu
Sadece
eğilerek o
şimdi
ipneyim.
üstüne İslam abi ya.
Bursalısın ya. Uyum da sağladın hemen.
Oğlum ne diyorsun?
Hemen uyum sağladın.
Ne diyor?
Ne diyorsun?
Oo
İslam ne diyorsun?
Hemen uyum
ne diyor oğlum lan
Bu sana laf
sağladın ha.
rahat.
Senin o anneni sikerim ha.
atma sakın. Bana laf atabilirsin ama bu
Dani Celi
Sipo.
sana sakın.
sabah ananı sikiyor vallahi bir şeyler diyor adam.
Adam vurma biraz azalsana.
Dani. Oo Dani. Bak.
Bu sana laf atamazsın.
Dani 88 maçta anamı nasıl götten sikiyorum.
Emir, Dani senin yüzünden annesine.
Baksana.
Beyaz öldü.
Benim burada canım yok. Hala canım yok. Sokuluyorum içeriye. Hemen kan yüzü.
Öldü gel.
Oğlum ben kayboldum smoke'un içinde. Aa adam burada.
Oğlum kafama bomba geldi.
Aldım,
Main var
Oğlum Ali.
kill aldım.
anasını sikeyim ya.
Uzun muyum var?
Nereden geldi yemin ederim anlamadım. Adam bir yere benim sağımda. Ha burada burada.
Çık vur abi.
Bekle burada burada.
Geldiğimiz yerden adam geliyor.
Önümde. Önümde burada.
Solda abi. Benim ölmem iyi oldu bu arada.
Helal lan İslam abi.
Diğeri sağ.
Backside backside.
Şeyde backside.
Backside backside.
Dur come back come back.
Bomba kurma yerinde İslam abi. O sol köşede. Abi kötü attın.
Flash attım ona.
Çok güzel.
Ay güzelsiniz abi.
Çok güzel.
Çok iyisiniz.
Bak.
Takım çok iyi ya.
Anlamıyorum için gelmeden adam beni vurdu ya.
Orası bu adamı görmedim vardı ha.
Bugün takımda ne var?
Vallahi görmedim onu.
Abi olsun olsun benim ölmem iyi oldu.
O adamı görmedim.
Vallahi takım helal olsun ha.
En azından ikimiz aynı anda çıkıp ölmedik, anladın mı?
Mantıklı.
Trade önemli. İstemem. İletişim önemli.
İyi Muharrem sen.
Takım arkadaşlığı önemli.
Nice nice. Ha bombayı al. Böyle bu arası bir bomba söyleyeyim.
Triş'e sattım. Trish sen de Ali'ye sat.
Yarın saat 3'te yayın var.
Öyle yap.
Tam 3'te.
Evet evet.
İnanabiliyorsunuz mu?
Yarın saat 3'te mi açacağım?
Nasıl 3 ya?
Ha yarın saat 3'te açacağım.
Öğlen 3.
İnanabiliyor musun Ali?
Öğlende.
Ha biliyorum 3'te açacağım.
İnanamıyorum.
Ben inanamıyorum.
Beni inanamıyorum.
İnanamıyorum.
Bex.
Beni uzun tarafını gösteren yok.
Adam.
Yıllar sonra. Oha.
Bir canım. Öldü.
El bombası yedim beyler. Adam solunuzda beyler, main'de.
Ananın amına koyacağım artık.
Main'de beyler biri.
Oğlum bunlar buraya tutmuyor ki.
Adam.
Ha burandan alayım mı şimdi?
Bak. Hadi al abi.
Easy ha.
Hadi bunu al.
Hadi söyle.
Bu anda alırsan götüm abi.
Hı.
Bak buranda olursan daha demin çocuğu dediği olsun Ali.
Hayır. Tamam bu anda alırsam sıtarım abi.
Tamam.
Stav. Oğlum ben bu maşayı ne yaptım ya?
Oğlum adamlar gelmiyor ki buraya.
Hocayı ve maşa mı?
Bir an anama söyleyecek zannettim.
Adam biri benziyor önümde.
Ağla başladı ya.
Diğeri nerede sence?
Aldı.
Diğeri daha burada.
Hayır. Bence backside.
Soldan pikliyor olabilir abi sana. Arkandan gelmiş olabilir önüne. Dikkat et.
Backside.
Sağ kutuya da dikkat et abi. Sağ kutuya dikkat et abi.
Oraya girmiş olamaz ya dur.
Sağ sol dikkat.
Diğeri.
Hayır ya.
Info yok.
1v1 abi. Adam main'dedir. Bomba kurma solda.
Main smoke.
Main'de soldadır. İlerle ilerle. İlerle abi ilerle. 20 saniye kaldı.
Lan bekle.
20 saniye abi. Main'dedir abi. Main'dedir abi. Main'dedir abi. Bombanın düştüğü yerde çıktığımız delik var ya abi. 17 saniye kaldı.
Bomba orada çünkü abi o yüzden.
Alacağım onu dur.
17 saniye kaldı ama bombayı kurmaya zamanı yetmeyecek.
15.
Adam solunda olabilir. İçeride solda.
İçeride solda abi. İçeride solda abi. Tren gitti.
Dur otur. Otur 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 otur.
Ya lan lan. Yes. O da kurmadı bomba.
İslam abi. Ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim.
Kurmadı ki
Oğlum sen ne
İslam abi.
bomba.
yapıyorsun?
Overthink'e düştü lavuk amına.
Overthink gerçekten gece düşüncesine düştü amına koyayım.
O la oğlum bomba kurmadı ki.
Cidden durdun.
Enti abi enti.
Vallahi bomba kurmadı.
Çok iyisin İslam abi. İyi iyi iyi, boş ver boş ver.
Oğlum bomba kurmadı. Nasıl başar Ali? La oğlum
İslam abi azıcık
Ente ente, eline sağlık.
ya.
süreyi takip
Kaan abi drop atsana sen.
Simo.
edemiyorsun. Bir özür orada.
Al.
Eğer ki bomba kurmak yerine orada bomba yerine girip
Adamsın.
Tek atsaydı mıydın?
ayırmasaydım oraya olurdu bu arada.
Evet olurdu bence de.
Benzi olurdu.
Bence olabilirdi ama bir tık özür var sende.
Var.
Bir tık derken?
Var. Bir tık.
Bir tık fazla geldi abi.
Bana uzun canım yok.
Trade alaydın
Satmayalım.
Ben körüm.
bari ya mavi. Alamadın mı?
Oğlum ölmeyin
Körüm körüm. Hayvan
Al abi.
de.
gibi körüm.
Öldü öldü. Direkt öldü.
Da da da.
Trade öldü.
Ali ölme, Ali ölme.
Ali nerelere gittin amına oğlu?
O ne oğlum?
Sen ne yapıyorsun Ali?
O ne lan, İslam abi
Oğlum nasıl bir orospu sözü
Ali B'ye gel, Ali
nasıl
ya?
Ali B'ye bağlan.
B'ye gel. Bombayı kur B'ye.
B'ye bağlan.
Oğlum adam görmedim bile.
Ben de görmedim adamı bu arada.
Sakin kalın.
Oğlum bana bir şey var mı ya?
Sakin kalın. Sakin
Adam görünmedi lan ekranda.
Sakin kılın. Sakin kılın. Orası C falan mısın lan Tutuş?
Oynadım.
İslam abi senin ölüşün orada duvarda değil.
Oynadım.
La oğlum ya siktirsin gitsin orospunun sözü ya.
Nasıl ölüyorsun sen?
Hile var oğlum bunlarda.
Peki size bir şey söyleyeyim mi?
O hile bu arada, evet harbiden hile.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ben duyamıyorum.
Söyle.
Ali round'u aldırdı.
Ali üstüme smoke at.
Nasıl yaptığını kendi de bilmiyor.
Üstüme smoke at Ali. At.
Atı smoke'ta hayır bile yok ki.
Ananın amına gitti.
Atı smoke bak senin
<laughs> Çok iyisin abi.
sonuna bak. Ay smoke Ali.
Lan
Ne geldi? Geldi.
Ali.
geldi geldi.
Aa, o ne?
İndi oil'de birisi, birisi oil'de, birisi yanında Emir.
Tamam kazandı kazandı. Kazandı.
Helal.
Çok iyisin be. Kazandık kazandık.
Gezenek. Evet ya.
Ez game.
İzgiyim, yarrağım ezgiyim. Adama bakıyorsun eli sikindi.
Bu roundu benim sayemde kazandınız.
Allah alırdı ama harbiden.
Kanka AWP parasınız var mı?
İslam abi.
AWP parası var mı? AWP parası, AWP parası, AWP parası.
Var al. Al. Al verdim al.
İslam abi.
Efendim Ali.
Taba bas. Altındasın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Altındasın.
<laughs>
Tamam Ali.
Altındasın.
Orası öldü diyen var.
Tamam Ali.
Hala orospu çocuğu diyorlar Ali'ye.
Niye ya? Ben rahat aldım. Yine oç oluyorum ya.
Yine adancırım ya can.
Ben cross atacağım.
Devam.
Oo, T2 smoke atmadık böyle ama A geleceğiz ama.
T2'ye crossluyum.
Biri var.
Oğlum T2 göstermiyor kanka, şaka mı bu?
Ya beyler bir tarayın da ya.
Kaan abi öldün amına koyayım.
Abi ikili yerden çıkıyorlar ya.
Mal gibi jet sürüyorsunuz oğlum. Amına kodum çilloklarım.
Oğlum adam.
Helal.
İstemeyin.
Öldü Emir o. Türüç.
Biri yanında.
Abi yavaş oynayın.
Turist biri sandı.
Yavaş oyna.
Adam.
Yavaş oyna.
Oğlum gelmiş adam lan.
Yavaş oynadık Emir. Geldi mi?
Hayır niye orada bekledin Sipo?
<clears throat> Gelmedi.
Oğlum bodozlama girebilir diye sürüyor.
Abi. Kaan abi diyorum bekle, cross alması gerek, anladın mı?
Ama bak Emir yani çocuğu da birazcık
Yavaş oynamamız gerek burada.
Bir kere gözlemesi geldi.
kullan şey yapayım dedim yani, anladın mı?
Telefonu mu geldi yoksa şey mi geldi?
Ha yürüme yani orada, anladın mı? Yavaş oyna, cross koy. Hata bekle.
Güzeldi güzeldi. 8-4 bitti.
Dedi sikeriz burayı bu arada.
Çok iyi. Aynen. Cheat'i de sikeriz.
Oğlum bu map bitti. Lose'a basanlar üzülsün yani.
Kaybetsin yani.
Evet bu
Amına
Gemileri yaksın.
gerçekten üzülsün.
T'de koştum öldüm sadece, başka bir şey yapmadım.
Maçın dönme ihtimali
CT'de CT'ye
Lose'a basanlar
yok ki.
geçtik.
gemileri yaksın.
Beyler ben aynı yeri ben birlikte gel şey tutarım seni. B'ce.
Ne?
B B.
Tutalım. Tutalım tatlım gel.
İslam.
Ne?
Çocuk diyor ki anan nasıl İslam abi diyor.
Zon tattım.
Anamı.
Tatlım gel.
Hani
Anam iyi. <laughs>
Anasıymış.
sen ha buraya pus.
Evet tatlım.
Ha buraya pus şekerim.
Tamam tatlım.
Tamam tatlım.
Sen ne kadar tatlısın ya.
Allah Allah bu çocuk.
Ha?
Gerçekten vurduruyor
A ses yok.
Ne olmuş oğlum?
olabilir ya.
No step safe.
Sakin ol tatlım.
Hani gösterme.
Her şey kontrol altında.
Maybe bir.
Tamam.
B'le burası yok.
A da yok.
Ya, abi ya götünden gelirse?
Amına koyayım. Adamlar C'ye gitti o zaman amına koyayım.
Pop'ta falan patlayabilir belki.
Oo B var, B var, B var. Gel buraya.
Ben A'dayım.
Suyu.
Popa crossluyum.
Adamlar benim amıma koydu.
Dön abi dön.
Hadi hepsini vur. Hani hepsini vurdu. İnanılmaz bu olay. İnanılmaz. <laughs> Yani inanılmaz.
Abi bir kill çıkarttım. Abi bir kill çıkarttım.
Vallahi inanılmaz.
Adam sağ tarafa geçti.
Bir kill aldım abi.
Sağ tarafa Emin önünde.
Evet.
Bir tane üst var. Üste crossluyum.
Haydi yürüyorum.
Oğlum hepsi boyucuydu ha.
Göstermiyor ki o e.
Helal.
Oğlum merdivende ayaklarım...
Benim merdivenden. Onu vurman lazım Kaan.
Üste.
Yapma be.
Kim bu?
Aldı aldı Kaan aldı.
Onanın amına koyayım. Nasıl kim bu adam?
Gelecek abi. Yürü üstüne.
Adamla bakan abi can.
Sen de üstüne yürü, aldın eli.
Çok güzel.
Çok iyi be.
Helal lan.
Helal.
Kim bu diyorsun? Adam bir can kalmış.
Aburatı yolu vardı.
Amına kodumu Bursa'nın
Vurman lazım
Vallahi iyi oldu.
sikeceğim nerede?
ama onu.
Nasıl
Hey
Ama
Kaçın
hey,
vuramadınız oğlum bunu?
yavrum.
Bursa'mıza laf yok. Bursa'mıza laf yok. Bizim de Bursa'mız var.
La bizi kim alabilir?
adama 999.999 vurmuşum.
Onun Amerika'sı
Adama 3 vurmuşum kanka son adama.
Enti diyebilir miyiz?
varsa bizim de Bursa'mız var lan.
Enti.
Enti.
Devam. Hani beni, hani bir daha beni
Ne? Ali sen kime rage attın lan?
Ali sen kime iş koyuyorsun?
bir daha beklersen seni yollarını sikerim dedim, öldürürüm oğlum seni. Duydun mu?
İsa abi. Ah, nefes al be.
Duydun mu?
Ali ne oluyor?
Ah, nefes al be.
Ne yapıyorsun Ali?
Ne oluyor?
Sakin ol.
Oğlum bir şey öğrenmiyor.
Nefes al ver.
Amına yiyip duruyor amına koyayım.
Pozitif olun.
Nefes al nefes ver amına.
Pozitif olun. Pozitif olun. Negatif değil, pozitif.
Pozitif, pozitif.
9-4 yeniyoruz lütfen.
Pozitif.
Tamam halim. Bende burası yok. Ben beni de açıldım Alican.
<laughs> Adamlar yürüyor ha yürüyor. Helal lan güzel trade.
Alican yavrum.
Yardım edin, yardım edin.
Geliyorum. Geliyorum tatlım, bekle.
Dur abi, adam öldürdüm, geliyorum.
O ne ulan?
Ah ananı sikeyim, ah. Gözüktüm mü
Ah ah, onu da vursam
Geri be.
adama?
İsmet. Long'ta adam, long'ta adam, long'ta adam.
Çok iyisin tatlım.
İstem abi long'ta adam.
Aldım onu.
Evet solundaydı abi. İstem abi long'taydı.
Bomba burada Alican. Ali'me
Ali
Öldü tatlım.
bak ya.
Bey.
Öldü tatlım.
Ali'ye bak.
Öldü tatlım.
Ali sen ne diyorsun? Oğlum Ali sende biraz nonoşluk var ha.
Lan öyle bir bomba attım ki.
Götü geniş.
Abi ipni izledik ya,
Biraz mı?
Götü geniş.
bu eli ipniyiz.
Götü geniş.
Sen kazandın ya ondan. Kazanmasın ipni olmayacaktık abi.
Çok doğru diyorsun ya Ali.
Bakacağız hadi gel. Hadi yine devam. Aşağı geç. Ben geçiyorum yine yukarıya.
Tamam. Tamam canım.
Bloklamaz alt. Bloklamaz alt. Bloklamaz alt. Annenin amına koyayım senin ben.
Blokladı. <laughs> Bloklamadı ya. Amına koydu amına koyayım.
<laughs>
Hala buraya geçsene, buraya geç.
Direkt
Keşke blokla deseydim.
Ne oraya mı geçeyim? Tamam canım.
Geç oraya.
tamam canım falan diyor oğlum Ali seni amına koyarım bak, duydun mu?
No step safe.
Oo.
No step safe.
Ali geliyorlar. <laughs> Ali geliyorlar Ali.
Oo. İsa abi. İçinden geçtiler galiba.
Helal Ali.
Müsait.
Helal lan, aferin lan.
Hayır daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Daha ben ne yapayım?
Oğlum bu adam.
Oğlum Ali
Çok
Oğlum adam altta
tuttu
iyisiniz.
değil miydi?
ha.
Ben daha ne yapayım?
Harikası tatlım. Süpersin.
Teşekkür ederim şekerim.
<laughs>
Yarra
Şekerim senin
Şekerim.
ya.
çayımı atar içerim. Senin çayımı atar içerim.
Tekerim, tekeyim.
Ali çocuk diyor ki İbnelik hoşuna gitti.
İyisin Ali'm.
Ay sadece bu başlık. Bu başlık sadece.
Nasıl yani maçlarını atsın?
Tamam şekerim.
Sivek mi yapsan bizi?
Adam olacağız. Adam olacağız.
Adam bozacaksın.
Evet.
Adam değil misin o misin? Hadi derim yere geç.
Nonoş oğlum şu an.
Tamam.
Şu an
Şu an
Amına.
nonoş.
onu.
Kazan mı? Abi şakası bakısı yapıyoruz da yani.
<laughs> Geç soruyor.
<laughs> Dolaş olduk ya.
Ben adamlara. Adamlara. Hadi geç.
Adamlar gerçekten ha.
Hadi gel.
Geliyorum.
Hani ananı sikeyim hani. Hani kanka gel de ya.
Abi bir de benim niye adımı sikiyorsunuz?
Oğlum ne
Oğlum adam
La oğlum
yapıyorsunuz siz? B'den pushlayıp
çıkışa baktı ya.
lafı geri dedim
A var.
ölüyorsunuz bir de flame atıyorsunuz ya.
ya. Kanka yapma ya.
Ulan İhsan abi.
Helal.
Kana bahe full değil okey.
Ha çok güzel olan. Bir tane bak bir tane var.
Çok iyi Hakan
Bomba.
Sağ sağ sağ.
abi.
Sağda biri daha var.
Oy.
Uf.
Ananla mı?
Diğeri popta kana.
Oy.
Popta popta.
Burada bomba.
Popta adam popta.
Tam oradaydı.
Emin misin?
Yes yes.
Sus orospu çocuğu atarım kafana bombayı şimdi. Emir değilim eminim al. Anasını sikeyim.
Atma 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 atma, bomba geldi.
Ulan yapma yapma dur.
Orospu çocuğu 44 vurdun, 45 canım vardı.
Bir canı var lan.
Yapma oğlum ya.
Senin anneni var ya, anneni arkada oturan o
Karım sağ şunu.
Abi
TikTok izleyen
Nefes al.
emin misin diyor.
anneni amına koyayım.
İslam abi yanlış anlama ama benim adım Emir amına koyayım.
Nefes al.
<laughs> Orospu çocuğu.
Orospu bak Twitch'te sen de farkındasın.
Ananı sikeyim ya, bu adamdan bayılıyorum ya.
Orospu çocuğu.
Amına koyayım ya
Ya hayret ya.
Çok iyisiniz.
o kardeşim.
Oy çok kolay oğlum.
Çok iyisiniz. Takım çok iyi. Takım çok iyi.
Devam.
İslam abi adam emin misin diyor amına koyayım. Emin mi benim adım
Emir.
Benim adım Emir
amına koyayım?
Emir.
amına koyayım.
Emir amına koyayım.
Emir.
Efendim canım.
Zelil.
Sikimi kemir.
Aşkım, şekerim, ağzıma attım.
Tamam aldım ben de aldım.
Ali hadi.
Şekerim biz nereye gidiyoruz şimdi?
Şekevim.
He?
Şekevim şunu bir altına al Alim.
Şekerim Belgin.
Dur abi dur. Hemen hazırlıyorsun. Bir kıvama geleyim Allah Allah.
Oha.
<laughs> Ya abi tam
Oha Ali,
Ali benim namı Ali.
ibne amına koyayım.
Gerçekten
Benim namı Ali.
oha Ali.
Abi bu maçlık. Sadece bu maçlık. Bu maçlık.
Adam elektrik.
A yürüyüp yine.
Elektrik. Bu bizim A oyuncuları kim?
Oo, long geldi long. Lönkte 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 adam lönkte lönkte Ivy de lönkte çık vur lönkte geliyor koşu.
Ali ilerle Ali. Ali ilerle.
Helal.
İki long kayada girmek.
Benim burada canım yok.
İsem abi adam önünde geldi.
Nasıl sayda giren yok ya?
Ali orospu çocuğu canlı bomba gibi koşmasana.
Beklemiyordum abi adamı orada oldu.
Ya.
Alan böyle.
Bir HP ya. Ali bombayı çekmiş adamın üstüne koşuyor. Shift shift
Beklemiyordum oradan
Yakın abi İslam abi yakın.
shift.
çıkacağını.
Duydu seni, duydu abi. İsem abi solunun solunda.
Solunun solunda. Bak duydu solunun.
Sol.
Onunu
Bak kanka
Abi sol diyorum
sikeyim.
söylüyoruz
E tamam da
Allah çarpsın. Vallahi tamam
kanka solu kanka.
ben ne bileyim oraya sıkılacağını.
buradan inanmıyor musun? Abi bu arada eminim ha.
Hadi gel seni kıvama getireyim hadi.
Drop yok mu ya?
Tamam abi tamam.
Eko mu?
Yo yo tamam.
Ya seni kıvama
Çok iyisin.
Vallahi ben geçen el AP drop attım.
getireyim ben gel.
Bu el parama bak, kuş alabiliyorum.
Ben kıvamlıyım abi.
İyi misin şu an?
Bamdam.
Çok iyiyim abi.
Onun chatten Ali biri sana yürüyor. Galiba.
Biliyorum abi, o yüzden abi adam olmaya karar verdim. Yoksa beni sikecekler.
<laughs>
Ali gel aşağı seni can.
Yoksa burada geliyorum abi.
Götüm verim hocam.
Götündeyim abi. Götünün kokusu geliyor.
Gel.
Of koşarak vurdum
Yıkamadın mı götünü abi?
Helal.
çocuğu oğlum.
Ali buraya yok. Ali destek lazım can.
Smoke öldüm. Adamı görmedim.
Ali yavaş, Ali yavaş, Ali yavaş.
Destekliyorum.
Adam neredeydi?
Tamam.
Ali yavaş.
Yavaşlıyorum. Yavaşlıyorum. İnsan götün kokuyor la.
Ali gel.
Çok iyisin abi.
İslam abi sen nesin lan?
Ha bir hadi aratsın. Ali arkana geldi.
Biri arkada. Biri de önde. Ali arkalı önlü.
Arkalı önlü. Evet.
Helal.
Of.
Arkan şeyde abi
Arkalı hop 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 hop.
Kaan abi ne yaptın sen öyle?
merdiveni.
Hop hop hop.
Kop pop. Popstar.
Arkan seni bilmiyor adam.
Hop var.
Gel önüne.
Bıçaklasana.
Popstar. Çok iyi.
Helal lan sana.
Lan abi bir şey söyleyeyim mi? Bu adamı
Oğlum bunlar senin
GG.
vuramasaydım
easy.
Ezmi.
sokmuştum o.
Gerçekten o adamı vuramasaydım.
Çok kolaydı. İslam abi.
Efendim Halim.
Abi puan geldi mi baksanıza.
Altındasın. Altındasın. Altındasın İslam abi.
Çık.